Merhabalar. Merhabalar. Squid Games'e hoş geldiniz. Hoş bulmadık. Bugün size oyunumuza erken başlamak zorundayız. Bebek kalpten gidecek biraz sonra, o yüzden şarjı bitmesin diye. Hemen ilk oyunumuza geçelim. Seslendirme sende kanka. Seslendirme sende. Bak hadi. Bak. Biriniz hareket etsin. Teşekkür ederim beleş kurban. Ölürsünüz. Çal müziği kanka. Ve eğer ki hareket ederseniz gay olursunuz. Aa, hocam ben gayim ama nasıl olsa. Ben nasıl olsa gayim. Kadınları anlıyoruz, erkeklere şiddet yiyoruz. Ananız lan söyle. Tamam, böyle öldüreceğiz.
Emir öldü.
Hayır.
Okuma.
Adam daha yirmi yaşındaydı. Yap seslendirmeyi.
Aklıma geldi bir sonunda.
Ah, ayağım takıldı. Ayağım takıldı, ayağım takıldı diye bir şey yok. Sıkamıyorum. Allah, sıktım.
Ve
Nereye vardınız? Sorun yok. Diğerlerine kurşun atmayacağız. O adam kan kaybından geberecek zaten. Topu tuku tuku topu kutu kutu.
akı
Emre kazandı. Kazandı.
Bebek.
Bebek şarjı bitti. Bip. Oğlum adam öldü, hala silah tutuyor. Böyle bir şey olamaz.
O yaptı.
Ay anasını. Telefonun şarjını bitiyor. Bip. Ah! Devam edelim. İkinci oyunumuz kurabiye kesme. Hemen şu bebeğin anasını diyerek gidiyoruz. İkinci oyun. Ya ben de hadi kurabiyemi açayım.
Hayır.
Üçgen almış.
Aa dostum beni almışsın. İyi şanslar. Ben Mona Lisa'yı aldım. Aferin. Şemsiye. Ee, frontman'in yüzü. Ne? <laughs> Hemen. Bitti. Oğlum biz daha başlamadık. Sen nasıl girdin? Üçgen. Herkes kurabiyelerini versin. V I P'lere veriyoruz. V I P'ler açlıktan ölüyor. Al. <laughs> Ölüyorlar, ne yapalım? Kardeş. Aferin, helal olsun lan, beni kestin. Kanka ne içiyorsun?
İçki.
İçki içmiyor. Alkol bip. Bir şey içmiyorum ya, bu özel iksir. Ee. Ee. Demiştim sana uyuşturucu olduğunu. Efendim kırıldı, lütfen acıyın beni. Acımayacağım, beynini akıtacağım.
Beynini uçacak mısın, akıtacak?
Tamam beyler, bunlar kıran şerefsizlerdi. Onları gördüm böyle hatur hutur dişleriyle kırmaya çalışıyorlardılar. O yüzden bunu yiyecekler. Anladınız mı beni?
Anlamadım. Çünkü bana tuvalet kağıdı çıktı.
Kime çıktı?
En arkadaki bana.
Tamam geçti. Bunu, bunu sen ye. Ya da yeme. Çünkü artık bir tane kurabiyeyi sildim. Woohoo! Oyunu kazandım. İyi kazanan kartı. Efendim bakın. Hatta size atayım şöyle. Ulan ben sana ver diyorum. Atma dedim ben sana. Ha bu cesedi alın. Attığı yere neyse temizleyerek beşe. Hı. Yey, ben de geçtim.
Kafama dokun.
Beyler. Son. Son otuz saniye.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi.
Daha başlamadık.
Başlıyorum.
Son otuz saniye. Aa!
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi yirmi iki, yirmi bir, on, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç,
Tamam. Böyle şey. Efendim efendim hızlı alın, hızlıca alın, hızlıca alın, hızlıca alın, gebereceğim. Aa güzel. Olamaz, kurabiyemi henüz kesmemişim. Hayda. Olamaz.
on iki, on bir, on,
Koş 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 koş. Al.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç,
Tamam. Efendim hızlıca alın. Aa, süre bitiyor.
iki, bir, bir yarım, bir yarım, bir çeyrek.
Ay, sıfır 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 sıfır. Efendim bakın yaptım. Süre doldu. Oh my god. Siz geçtiniz. Ah, çok fazla oyuncu elendi. Ben... Aa, kolum koptu bir elin.
Ödülümüz ne?
Daha ikinci oyundayız. Gerizekalılar. Ödül yok.
Hayır, paramız, paramızın birikimi ne kadar?
iki milyon.
O zaman paramız para ne oluyor? Elma mı?
Ee, hayır.
Ne?
Frontman'in özel maskeleri.
Ya.
<laughs> Üçüncü oyunumuz halat çekme oyununa gidiyoruz. Bu biraz da oyun başlasın. Başlama. <clears throat> Altımızda kazık var. Kazığa değersek ee, popumuz için essela olacak. üç iki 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 bir. Allah bir kapı bir sıfır. Hayır. Aa düşüyorum, aa düşüyorum. Çek şunu. Ana burası çok küçükmüş. Ben de diyorum niye böyle. Biraz haritayı genişletip geliyoruz. Sen niye uyudun?
Devam edelim. Hayır hayır düşüyoruz. Hocam bu öndeki kaç kilo? Aa! Lan hayır! Planladığım gibi gitmedi. Yanlış kişi kaybetti ya. Tekrar başlıyoruz. Yanlış kişi kaybetti ya. Emir. Oyun başlasın. Hayır. Olamaz, bunlar çok ağır. Ha! Bizim tarafımıza geliyor ip. Oğlum siz kaç kilosunuz? Hocam adamlar hile yapıyor. O yüzden kaybettim. Hayır, hayır. Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Düşme gel. Aa, halat çekiyoruz. Bu ne zor halatmış. Oo, vay canına. Aa, düşüyoruz beyler. Bunlar çok güçlü. Aa! Hayır. Aa! Aa! Hayır, hayır, hayır. Çekin, çekin beyler. Daha çok çekin. Hayır, hayır. Hayır. Fışın, fışın. Fışın, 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 fışın. Ah, sordu. Ah! <laughs> Bel kırılmış. Bel kırılmamış. Uf. Sen niye yapıyorsun? <laughs> Sen niye yapıyorsun? Be, halat bizim oldu valla.
Kesin.
Elma kafası ne yapacak?
Onu çöpe atalım. Kesinlikle Emir dedi bunu.
Beni bana keşke atmasaydınız bu. Bunun içinden nasıl geçti? Halatın içinden geçti.
Abo bunlar topluca gitmiş. Hayır ölemeyiz. Oha üstlerine düşmüş tam da ya.
Bunlar ölmedi.
Tam da üstlerine düşmüş. Tım. Hayatta kalan var mı diye diğer taraf yıkılıyor. Tamam patlıyorlar. Böbreklerini görürseniz paralel evren. Bu sefer de bunlar kazanmış. Böyle bir şey olamaz. Pekala. Halat çekme oyununda başarılı bir şekilde kazandığınızdan dolayı şimdi ise herkesin en sevmediği oyuna geçmiyoruz. Herkesin en sevmediği oyuna geçiyoruz. Hayır, benim sevdiğim bir oyunu. Gebereceksiniz, ne güzel. Bu oyun çok basit. Tamam. Bitiş çok küçük olabilir. Hatta aşırı küçük olabilir ama hepinizin götünü sığacak kadar bölge hazırla. Beşinci oyundan sonra istediğiniz herhangi bir sonra serbest olacaksınız. Ha bu arada son bir oyunumuz daha olacaktı. O yüzden. Neyse hadi başlayın. Süreniz bitiyor. Sadece beş dakika. beş dakika biraz az değil mi? Bulalım. Aa, bu kırılgan mı? Değil. Hı. Aa! Ah, şu cama atlayalım. Aa, tamam bu cam. Hayır. Bu cama atlayacağım. Aa, tamam. Hayatım için bunu sana diyeceğim. Uf. Bakalım. Bu cam.
Pekala beyler. Hadi gidelim. Herkes benimle gelsin. Ben kumarbazım. Ve çok, her şeyin ne olduğunu çok iyi bir şekilde biliyorum. Ben gönüllü değilim. Ölmek isteyen birini. Hemen. Hayır. Hayır. Ah. Benimle gel buraya. Buradan. Ne bunlar? Ah. Buna atlamayacağız. Bunu atlayacağız. Bakalım. Bu kırılanmış. Ona güvenmiştim ama hayır, Emir olmaz. Emir dört yüz elli altı olarak ilan edildi. O ölme. Üçüncü sezonda geberecek farkındayım. Ah. Bana güvenin. Ee, aşağısı e, felaket. Of. Ben, ben bir kumarbazım. Çok şanslı birisiyim. O yüzden bu cam. Hayır. Bu cam kırık değil. Bu cam kırık değil. Ah. De size demiştim. Bu cam kırık değil. Bu cam kırık. <coughs> Hayır. Hmm, bence bu. Bence şuradan iyi git. Şu cam, şu, au! Şu kanlı olan cama atlama. Müthiş. Şu cam. Aa! Hoppa. Aa! Oo! Cam düştü.
Umarım bu cam kırılmayan. Ho! Ah! İlk kazanan cam köprüyü kazandın Emre. Fakat diğer camlar kırılacak ama çaktırma. Son tek bir kişi kaldı. Ha, aslında aşırı basitmiş. Bip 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 bip. Hayır! Onlar iyi olacak değil mi? Hayır, olmayacaklar. Emre sana güveniyoruz. Sen... Emre sana güveniyoruz. O yüzden. Dın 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 dın. <clears throat> Bugünlük frontman benim. Ya senden nefret ediyorum. Kes. Her neyse. Ben YEWSEREAZER değilim. Pekala, frontman nerede? Hmm. Buradayım. Şimdi son oyununuza yakın olan beşinci oyun misket oyunu. Misket çekecek. <laughs> Misket çekeceksiniz. <clears throat> Şaka yapıyorum. Misket oyunu nasıl oynayacaklar?
Ya bak şimdi e, istediği kadar şey var. Şimdi misket. Hayır. Ben de yapıyorum.
Hangi misket oyununu oynayalım? Ee, dans edelim. Mis, benim beş misketim var. Benim de. Pekala.
Herkesin on misketi var.
Elimde ne?
Herkesin on misketi var.
on misket mi? He tamam. Ee, tek mi çift mi? Hmm, tek. Hayır, çiftti. Haf. Ha, tamam. Her bilemediğinde kaç misketi kaybediyor?
Şimdi eğer bilemediyse çiftse iki tane alıyor.
Hayır. Bilemeyen birisi bilemeyince veya bilince kaç miskete sahip oluyor?
Şimdi şöyle. Şimdi o bil e, o bilemedi ya. Şimdi o onun misketini ona verecek.
Kaç tane misket verecek?
Yani bir tane ya da iki tane.
Tamam. O zaman ben iki tane <laughs> bir tane verelim. Al misketimi. Misketimi kaybet. Dokuz misketimi oluyor.
Emre koca göte sahip olmadığından dolayı hmm, buraya koyalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir. Bu da on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, sıra sende. Tek mi çift mi? Tek. Hay anasını bildi. Şimdi bunda öyle sonra ne oluyor? Bilince.
Sonra da ona tek bir tane veriyor.
Tamam. Al. Misketlerim bitiyor. Eyvah kaybettim. Kaybedince kafaya sıkıyorlardı ya. Yanlış kişiye de denk geldi ama olsun. Emre. Sana bir şey söyleyeceğim. Ona çift de çünkü o çift ol tek sanıyor. Ne? Tek mi çift mi? Tek. Hayır çift de. İki. Misketlerime bay bay. Tüm misketlerimi kaybediyorum. Tek mi çift mi? Ee, tek tek. Tek. Hay Allah'ım. Tek mi çift mi? Çift. Hayır. Göster elindekini. Hani çift, çiftti? Tekti. Ha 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 ha. Ha al. Tek mi çift mi? Çift. Çift. Oğlum bu nereden biliyor beni? Şimdi ona tek de. Tek. Niye tek dedin? Bilmiyorum. Çünkü bilemeyeceksin. Evet çift düşünüyordum. Tek mi çift mi? Çift! Allah askerler beni gebertecek. Tüm, tüm misketlerim gitti. Hah, hah. Zengin oldum ya. Tek mi çift mi? Tek. Hayır çiftti. Tamam çift vermeme gerek yok çünkü zaten Squid Games askeri benim. Envanter sağ ol. Ah bir oyunu daha geçtim. Sonra altıncı oyun neydi lan?
Altıncı oyun böyle birbirlerini öldürmece.
Aa, tek dört yüz elli altı vardı ama.
Birbirlerini öldürmece var. Hani üçüncü sezonun son bölümü gibi birbirlerini öldürmece var.
Son oyunumuz. Katliam oyunumuz. Bilmiyorum adını salladım. Anlayacağım. Yazın burun, kışın burun. Şimdi hepinizin elinde bir bıçak olacak. Niye bıçak biliyor musunuz? Çünkü öldürülmelisiniz. İlk ben kazandım. Aa! Emre, ilk hedefim sensin.
Emre mi?
Şey pardon Emir. Lan! Heh, adam burada. Emir, ilk Emre ilk hedefim sensin. Ah boğazım. Ben gidiyorum. Daha gidemezsin dostum. Ah. Ah. Lütfen çocuğuma de. Ben ölmedim. Yaşıyorum.
Bu oyunda da kanka şöyle bir şey var.
Hastanedeyim. He.
Hepsi kazanırsa parayı aralarında bölüşebilirler.
Hayır, ben öldürmek istiyorum. Emre'nin psikopat olduğunuz, psikopat değilim diyen kim? <laughs>
Biz de koysana.
bir x bir x yok bunda. Aslında var.
Değişti.
Aa, patlamış mısır geçerin. Last Man Standing müziği açsana.
Tıt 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 tıt.
O değil.
Adam nereye gitti ya?
Everybody follow that. Ne? Kazandım. Bravo Enfanti.
Hayır. Hayır.
Bravo Enfanti dedim. <laughs> Bravo Emir. Ve parayı kazanan kişi... Hayır. Emre. Squid Games'te ne halt yiyorsun sen? Ne bileyim ben. Para istedim. Gel buraya. Teşekkür ederim. Adama para verecek. Bana ver, bana bana. Tamam, para senin. Paraları. Paralarımız gelsin hadi ya. Sonra da biraz para. Ve paran hazır. Ben baltayla açacağım. Yay! Bir dakika, bunlar para değil. Kimi kandırıyorsunuz? Bunlar para değil. Bunlar...
Bunlar B. Bunlar küfürlü şeyler. Ne yapalım? Para kalmadı bize. Her gün SQUİD games yaptığımız dolayı. Ben bu ineklerinden ne yapabilirim en fazla? Ye.
Onları Onları.
Lan! Sus!